Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emin. Bugün sizlerle bir dolar aç versus bin dolar aç yapacağız.
Arkadaşlar kafamı çarptım.
Şurada gösterebilirsem. Şurada şöyle bir tahtalar var. Oraya ilk gelen kazanır. Böyle minik bir arabamız var. Çok tatlı bir araba. Bakın böyle. Burada da yarış arabamız var. Bunun adı neydi ya? Adını unuttum. Şimdi hayatta kalma moduna geçiyoruz ve arabaları test ediyoruz.
Anneme güzel bir şey şeker aldım da geldim. Bir kere aldım, o da benim.
Bakalım oyun dondu. Arkadaşlar geri geldim. Şimdi Game Mode sıfıra geçeceğim.
Vallahi şimdi.
Şimdi
Bir daha kapattım.
geçtim mi?
Simit, simit, simit yedi.
Arkadaşlar şimdilik geçtik. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar
Ben abi YouTube kanalını açsana. Ana. YouTube, YouTube açsana.
arkadaşlar arkadaşlar şimdi test ediyoruz. İlk kötü arabadan, yani minik. Arkasında sandık varmış. Şöyle. Süremiyorum. Anahtar koyuyorum. Anam omzuna bas. Uy. Tut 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 tut.
Bin işledi.
Hmm.
Daha şimdi olsun bin işledi.
Böyle. Bihu. Bu bu hız araba zıplıyor. Uy. Bum. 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 Şurada arabalar çıkmış. Bum. Arkadaşlar on, on beğeni de modu paylaşacağım. M C P T indiriliyor mod. T-Launcher'da yok. Arkadaşlar böyle zıplıyor araba. Değişik bir araba. Minik tatlı bir araba. Zıplıyor. Bom. Bom. Arkadaşlar jet bom yaptım. Bom. Bom. Bom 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 bom. Böyle bir haritayı gezelim. Uçalım.
Nerede ya?
Yine uç Emin.
Hop. Şöyle gidiyoruz. Anam ne oldu? Hoppa. Lan ben kaybol kayboldum. Ben kayboldum. Kayboldum.
Geliyorlar inşallah.
Şöyle. Buldum arabayı. Aha, suda gidiyor. Zıpla. Bir tane de araba çıkmış. Oo. Suya inelim. Bom. Deniz arabası. Deniz kızı olur ama deniz arabası olmaz mı? Olur tabii ki. <laughs> Oo. <clears throat> Böyle geziyoruz.
Baba küçüksün.
Akşam oluyor.
Bir
Akşam oluyor. Ben saati gündüz yapayım.
Tırmanıyor.
Zombiler gelmesin, sonra beni öldürürler.
Tırmanıyor.
Arkadaşlar şimdi birazdan o arabayı da göstereceğim size. Bir bom. Şu arabayı uçan bir şey olarak sanıyorum. Kesin uçar. Evet arkadaşlar, şimdi bu arabadan iniyoruz. Nasıl iniyor? İn. İnemiyorum. İnemiyorum. Anahtarını aldım arabanın. İn. Hadi. İnmiyor. Dur bir şöyle yapsam. Ya hadi in. İnmiyor mu ya? Hadi in. İnmiyor bu. İn. Neyse. Ben yaratıcı moddan çıkayım bundan. Dur bir, ne oluyor?
Ya böyle değil Emre. Tam da şimdi. Şimdi diğer arabaya geçiyoruz. Arkadaşlar. Game sıfıra geçtim. Bu arabamız böyle. Şöyle. Anahtarını koyalım. Hmm diye ses çıktı. Uy, çok hızlı bu. Lan. Çok hızlı. Ferrari. Efsane uçuyor bu ya.
Senin araba mı yaptın? Silah mı vardı?
Hı.
Elma silah mı vardı?
Efsane araba.
Hayatta bu.
Arabam efsane arkadaşlar. Arkadaşlar. Araba efsane, yeniden bineceğim şimdi. Arkadaşlar. Efsane hızlı ya. Uh.
Bitirdim şekerimde. Geliyor.
Arkadaşlar.
Bir, iki, üç.
Arkadaşlar çok hızlı bir çok hızlı bir araba.
Ben geldim.
Efsane.
Hoş geldiniz.
Burada bir tane araba vardı. Ben görmüştüm.
Bir, iki, üç.
Arkadaşlar.
Ben şurayı yakaladım. Artık benim elimde. Ne? Ana.
Arkadaşlar. Bir tane çocuk geldi. Böyle pupu yaptı. Onu siz boş verin arkadaşlar. Bak seslerini duyuyorum. Geliyor buraya geliyor. Neyse. Araba burada çok hızlı ya. Uçuyor. Bum. Anam. Ne oldu? İneyim mi? Belki madem. Ne oluyor? <laughs> Yüzüne abi. Boğuluyorum. Boğuluyorum. Şöyle şöyle çık. Boğuluyorum. Çık kimin? Arabadan ölüyorsun. Ay, sonunda. Burada kaldım. Tahta vardı bende. <laughs> Hmm. Burada araba. Bir tane de araba var. Bununkisi gözüküyor. Bakın. Bum. Bum. Şöyle atlayayım. Acaba buradan parkur yapabilir miyim? Şimdi hemen zıplayamadım. Neyse arkadaşlar, burada videoyu bitiriyorum. Burada söylemeyi unutmuşum. Kanala abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Eğer like, like atıp kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Video için emek verdim yani. Arkadaşlar. Eğer beğenmezseniz canı sağ olsun. Canınız sağ olsun.